Herkese merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler de hoş bulduk, sefalar bulduk burada. Ben Oktay Yıldız, Gümüşev'den, Gümüşhane'den sizin bir kardeşiniz, bir arkadaşınızım. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde Eczacılık Fakültesi'nde öğretim üyesi. Aynı zamanda da sizin gibi gençlerin girişimcilik maceralarına yol arkadaşlığı yapan bir mentörüm, bir yöneticiyim. Yaklaşık on bir yıldır da bu süreç içerisinde birçok arkadaşımızla, birçok girişimciyle bir araya geldik. Bugün aslında size anlatacaklarım biraz bunun odağında olacak şeyler. Elimizde pointer olmadığı için arkadaşlarım bana yardımcı olacaklar geçişte. Evet, sevgili arkadaşlar, ben Gümüşhane'nin bir dağ köyünde doğdum. Köyümde elma dahi yetişmez. Buğday olgunlaşmadığı için çavdarın yetiştiği bir köydür. O köyde yaşayan insanlar hayatlarını idame ettirebilmek için ormana muhtaçtırlar. Yani ya odun yapacaklardır, ya ağaç yapacaklardır, ya da hayvancılıkla uğraşacaklardır. Şu an içerisinde Anadolu'nun farklı yörelerinden gelmiş ve benimle birlikte aynı kaderi yaşayan insanlar mutlaka vardır. Anadolu coğrafyası aslında hep böyledir. yüz yıl önce de böyleydi, iki yüz yıl önce de böyleydi. Bugün içinizde babası, annesi milyarder olup geçim kaygısı, derdi maişet kaygısı olmayan var mı? Yok. Peki mezun olduktan sonra kamu sektöründe çalışacağım diyen kaç kişi var? Hayalim budur diyen. Özel sektörde çalışacağım diyen kaç kişi var? Kendi işimin patronu olacağım diyen kaç kişi var? Ne güzel. Aslında beklediğimiz ve arzu ettiğimiz bu. Kendi işinin patronu olmak. Kendi hayallerinin peşinde koşabilmek. Amasız ve amansız bir şekilde kendi hayallerinin peşinde koşabilmek. Fakat bunların hepsi bir iklim istiyor. Doğru fikirler, doğru fırsatlar uygun iklimde aslında gerçekleşiyor. Geçelim. Öne gelelim, öne. Benden yüz yıl önce ya da iki yüz yıl önce yaşamış benim dedemin, dedesinin, dedesinin babası. Yaklaşık benim dört sülale önceki bir dedem var. Adı Süleyman. Süleyman dedem bin dokuz yüz on yılında vefat etmiş. Yani bin sekiz yüzlü yıllarda Osmanlı'nın son dönemlerinde yaşamış bir insan. altmışlı yıllarında falan, siz gençsiniz, köyden çıkıyor ve bir yerlere gidiyor. Biz nereye gittiğini bilmiyoruz. Fakat geri döndüğünde yaptığı bir iş var. Alıyor eline bir tane demir keseceği ve geçelim sonraya. Tekrar geçelim. Ve şu taş oyuğu yapıyor. Bu aslında sizlerin laboratuvarda kullandığı bir deney düzeniydi. Ya da bir potaydı, ya da maden erittiğiniz bir malzemeydi, ya da evde sarımsağı içinde dövdüğünüz bir dövme aleti, yani sarımsak döveceğiydi. Dede bunu yaptıktan sonra gitti, taş kovuklarından bir şeyler kopardı getirdi.
Gitti güvercinlerin pisliklerini topladı. Diğer taraftan kavak ağaçlarını topladı, yaktı ve bir kömür elde etti. Değişik işlemlerden geçirdikten sonra bunun içerisinde barut yaptı. Dede gitmiş ve o yok olduğu on yıl içerisinde o günün şartlarında Osmanlı'nın son dönemlerinde Osmanlı'nın ulaşamadığı, üretemediği, sınırlı miktarda üretilen barutu bir yerde yapmasını öğrenmişti. Geldi orman köyüne ve üretmiş olduğu barutu avuç avuç Gümüşhane'nin değişik köylerinde, kendisine yakın köylerde insanlara avuç avuç satarak para biriktirdi. Bir çuvalda para yapmış. Güzel para. O günün şartlarında köyde yaşayan bir insan için belki de elde edilemeyecek bir paraydı. Fakat köydeydi. Çıktı, gitti. Bu paraları harcamaya gitti. Bugün itibariyle benim soyadım Yıldız. Barutçuoğlu değil. Bir barut fabrikam da yok. O zaman nerede bir hata vardı? Bu dede gerekli iklimdeki aslında birçok şeyi yerine getirmişti. Şehre indiğinde, Gümüşhane'ye indiğinde ilk tüccarın karşısına çıktığında tüccarın cevabı şu oldu. Bunca zamandır bu parayı niye elinde beklettin? Fakat benim dedemin bin sekiz yüz seksen iki yılında Osmanlı'nın duyunu umumi kararlarından haberi yoktu. Osmanlı parası devalüe olmuştu, ekonomi berbat bir haldeydi ve para tedavülden kalkmıştı. Yani para kalba basmıştı. Dedemin elindeki bir çuval para ne olmuştu? Kağıt olmuştu, kağıt. Dedem ellerini göğe açtı ve şöyle dedi. Ey Allah'ım dedi, beni yine eski Süleyman ettin. Şimdi dedemin yapmış olduğu bu girişimcilik hikayesi aslında iklimi bulmak açısından uygun iklimi, yani bir tohumun filizlenmesi için gereken toprak, ışık, ısı, güneş vesaire, bunların hepsine sahipti aslında. Uygun iklimi bulmuştu. Fakat bir şeyi eksikti. Ekosistem. Ekosistem eksikti. Dedem bugünkü şartlarda bu ülke savunma sanayinde iyi şeyler yapıyorsa savunma sistemi ekosisteminde başarılı olduğu için bugün başarılı. Ankara'ya gidin, savunma sanayi kümelenmesi vardır. Bir başka yere gidin, yazılımcılarla ilgili bir kümelenme vardır. Sizler de bu bahsetmiş olduğunuz girişimcilik maceranızı, kendi işinizin patronu olma maceranızı başaracaksanız doğru ekosistemin içerisinde olmanız gerekiyor. Doğru ekosistem neresidir? Üniversitelerdir. Ama hangi üniversitelerdir? Rahat konuşuyoruz, bakın protokol yok. Ben teknik üniversiteden geldim. Arkadaşlar üniversiteler dört nesildir. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü nesil. Birinci öğretir, ikinci araştırır, üçüncüsü üretir, dördüncüsü hem üretir hem topluma katkı sağlar. Doğru üniversitede, doğru kent teknoparklarda, doğru teknoloji geliştirme bölgelerinde olursanız doğru ekosistemin içerisinde yer almışsınız demektir. Dedem o gün nereden öğrendi bilmiyorum ama akıllı adamdı. Kükürtü madenlerden, kömür tozunu kavaktan, potasyum nitratı da güvercin pisliğinden elde etmesini bir yerlerde öğrenmişti. Devam edelim. Geçelim lütfen. Geçelim lütfen. Bu ekosistem. Bir daha geçelim. Lütfen. Geçelim. Geçelim.
Bir daha geçelim. Şimdi tabii ben bu örnekleri verirken mümkün olduğunca kişiler üzerinden ve örnekler üzerinden ziyade sistem üzerinden vermek istiyorum. Değerli arkadaşlar, Japonlar gerçekten parayı girişimcilik üzerinden, doğru fikirler üzerinden kurgulayan insanlardır. Japonlar der ki, biz elimizde ne olduğuna bakarız. Bunu nasıl paraya evireceğimizi, nasıl bundan kazanç sağlayacağımıza odaklanırız derler. Mesela şu resmi ben çekmiştim. Sağ taraftaki resim iki bin beş yılında benim çektiğim resim. Net görünmüyor ama orada bir panel var. Panelin arkasında beyaz görünen şeyler kar kütleleri. Sol tarafta görülenler de sunta, sunta benzeri bir malzeme. Japonya'nın kuzey bölgesinde Sapporo denilen bir adaya gittim. O adanın yine kuzey tarafında bir kasabaya gittim. Bir panel fabrikası var. Bölge volkanik kayaçların çok bol olduğu bir bölgeydi. Gittim, fabrika sahibi bana saatlerce oradaki paneli anlattı. Ve çok da yorgun, yorulmuştum. Ya dedim ki basit bir panel dedim. Bunu niye bu kadar çok öve öve anlatıyorsunuz ki? Yüzlerce ülkeye ihracat yapıyorsunuz. Ne özelliği var bunun dedim. Ama bizimki yanmıyor dedi. Nasıl yani dedim. Dedi ki bizim bu bölgemiz volkan küllerinin bol, bol olduğu bir bölgedir. Biz de düşündük, elimizde neyimiz var? Külümüz var. E ne yapalım o zaman? Kül yanmış bir şeydir. Yanmış bir şey bir daha yanmaz. Hadi gelin bunu böyle panel yapalım dedik ve dünyaya sattık dediler. Harika! Elindeki olumsuzluğu fırsata çevirdi. Sonra yol üzerinde giderken ana yol kenarında patates tarlaları vardı böyle. Her bir tarlanın ortasında bir kulübe vardı. Merak ettim. Ne bunlar dedim. Dediler ki soğuk hava deposu. Ya elektrik direği yok, tel yok. Binaların üstünde güneş enerji panelleri de yok. E bunlar enerjisini nereden alıyor? Merak ettim. Müsaade istedik, bir tanesine girdik. Bu manzarayla karşılaştım. İki odalı bir soğuk hava deposu, yarısı patates yığılı, yarısında kar, kar var. Çiftçiye sordum, nedir bu dedim. Dedi ki bizim burası aynı Gümüşhane gibi karın kışın çok şiddetli olduğu bir yerdir. Biz elimizdeki olumsuzluklara fırsata çeviririz. Karı alırız, kışın buraya yığarız, presleriz. Yaz boyunca patateslerimize bedava enerjiyle soğuk hava deposu yaparlar. Fırsat. Nerede? Elinizde ne varsa o fırsat. Hangi köydeyseniz, hangi yöredeyseniz, yetkinliğiniz neyse, eğer yetkinliğiniz yapay zekayaysa oraya doğru gidin. Yetkinliğiniz metalaysa oraya doğru gidin. Yetkinliğiniz ağaç işlerineyse oraya doğru gidin. Yetkinliğiniz tarımaysa oraya doğru gidin. Yani illa bir girişimcilik yapmak istiyorsunuz diye atomu parçalamanıza, ChatGPT yazmanıza gerek yok. Yetkinliğiniz ve niteliğiniz neyse oraya doğru odaklanalım. Geçebilir miyiz lütfen? Benim o dedemden sonra girişimcilik macerasında olumsuz örnekleri de kendi üzerimden anlatmak istedim ki arkadaşlar kimseyi zan altında bırakmayalım. Aradan üç beş on yıl geçtikten sonra o dedenin bir torunu derdi maişet kaygısıyla çocuklarını geçindirecek, yedirecek, içirecek, torunlarını besleyecek, büyütecek bir şey yapması lazım. Orman köyünde yaşıyor, buğday yetişmiyor, o bölgede tarımsal faaliyet yok. Ne yapması lazım? Bizim dede düşünüyor. O yıllarda kamyon yok. Nakliyede ne kullanıyorlar? Resimdeki ne?
Kağnı arabası, kağnı. Tekerleğinin adını biliyor musunuz ne olduğunu? Bunun tekerleğine Gümüşhane'de maran derler. Maran. Bunu yapmak çok zahmetli bir iştir. Yani o kağnı arabası her gün kırılır. En fazla ihtiyaç duyduğu yedek parça hangisidir? Kağnının tekerleğidir, maranıdır. Dedem gidiyor, elinden de geliyor bu iş. Kesiyor ağaçları, maran yapıyor, satıyor. Ömrünün sonuna kadar aşağı yukarı diyelim. Yani öküz arabasının, kağnı arabasının kullanıldığı dönem itibariyle dede derdi maişetini, evlatlarının, torunlarının geçimini maran ustası olarak geçindiriyor. Başarılı mı? Başarılı. Yine eksik nerede? Ekosistem. Eğer dedem doğru ekosistemde olsaydı TOGG'un tekerlerini yapan aile bizdik. Geçelim lütfen. Geçelim lütfen. Bir daha geçelim. Dede doğru işi yapmıştı. Doğru zamanda yapmıştı. Doğru mekanda belki yapmıştı ve zamanı ayak uyduramamıştı. Çünkü doğru ekosistemde değildi. Dünyada bu hatayı bir tek benim dedem yapmadı. Raks da yaptı. Raks'ı benim yaşıtlarımın hepsi aşağı yukarı bilir. otuz beş kırk beş yaş arasından yukarısı Raks kasetlerini bilmeyen var mı? Raks kasetleri eskiden şu dinlediğiniz müzikler, telefonlar, C D'ler, flashlar, ondan sonra akıllı hafıza kartları, ondan sonra bulut sistemleri falan yokken verinin depolandığı tek şey oydu. Yani gidiyordunuz bir sanatçının kasetini alıyordunuz C D'si yerine koyuyordunuz ve pazarın yüzde doksan beşine Raks sahipti. Sonra ne oldu? Bu bilgisayar sistemi biraz hızlanmaya başlayınca önce U S B'ler çıktı, önce neler çıktı? Bak var orada. Ne? Disketler çıktı, C D'ler çıktı, flash kartlar çıktı, işte flash diskler çıktı falan derken Raks'ı bakın kimse bilmiyor. Bitti. Pazarın lideriydi. Sonra Nokia'yı bilmeyen var mı? Nokia kullananlar bir el kaldırsın. Bakın salonun şu anda bile salonun üçte biri. Bakın hiç unutmuyorum. Üniversiteyi bitirdiğim yıllardan sonra iki bin yedi yılında Nokia otuz üç on telefonum vardı. Nokia otuz üç on bir efsaneydi. Sokakta giderken o Nokia'nın müziği herkes de bir çalardı. Herkes elini cebine atardı. Pardon, beline atardı. Herkes elini beline atardı. Acaba benim telefonum mu çalıyor diye. Niye biliyor musunuz? iki bin yedi yılında pazarın yüzde elli yedi ile lideri Nokia'ydı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? iki bin yedi yılında o gözlüklü amca var ya, Steve Jobs. Çıktı, iPhone'un ilk modelini iki bin yedi yılında tanıttı. Ha, bir, düz bir ekran var. Tuş yok. Böyle dolanıyorsun, kişiselleştiriyorsun, istediğini yapıyorsun falan. Mükemmel bir şey. Ve kendisine ait yazılımıyla birlikte çıktı. iPhone kendi yazılım, e, Nokia kendi yazılımında ısrarcı oldu. En büyük rakibi Samsung'tu. Samsung ve bugün iPhone pazarın lideri. iki bin on üç yılına geldiğimizde Nokia'nın pazar payı yüzde üçe düşmüştü. Çöktü. Çöktü. Geçelim lütfen. Geçelim. Mesela bir soru sorayım. Telefonu kim icat etti?
Kim? Graham Bell. Emin miyiz? Yıl kaç? bin sekiz yüz yetmiş altı. Graham Bell on üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde telefon için patent mücadele, müracaatı yaptı. Avrupa ya da Amerika Patent Ofisi'ne. Aynı gün Gibbs diye bir adam da patent başvurusu yaptı. Aynı gün ha, on üç Şubat. Özelliği ne? Sevgililer Günü'nde diyorlar. on üç Şubat'ta ikisi de aynı gün bir patent başvurusu yaptı. Oysa ondan on beş yıl önce bir patent başvurusu var. Adı da ne biliyor musunuz? Teletrafono. Telefonlarla sesin bir noktadan başka bir noktaya iletilmesini sağlayan araç. Yani telefon. Ama o adam patent başvurusunu yaptı. Bir yıl patentini ulaştıra, uzatabilmek için gerekli on doları bile yoktu. Fakirdi. Ona bir para harcayamadı. Onun arkasından koşturamadı. Ve bugün biz size telefon ediyoruz. Teletrafonu etmiyoruz. Bana telefon geliyor. Teletrafonu gelmiyor. Biz kimi biliyoruz? Graham Bell'i biliyoruz. Daha da eskiye gidelim. Graham Bell on üç yaşındayken henüz, on üç yaşındayken bir patent başvurusu yapıldı Frankfurt'ta. Patent başvurusunu yapan kişi tellerle birlikte bir elektriği, elektrik elektrik telleriyle sesi iletiyor. Tahtadan yapılmış bir kulakla bir odada diğer taraftaki konuşmayı aktarabiliyordu. İnsanlar o günün şartlarında buna ne dediler? Herhalde çocuklar için bir oyuncak olabilir dediler. Yani bir buluş, bir fikir doğru iklimde çimlenir, filizlenir ve meyve verir. Bir fikir doğar, büyür. Gelişirse güzel, gelişmezse ölür gider. Nesil o nesle, fikir kişiye ve o nesle ait değildir. Buluş ona bulana ait değildir. Topluma aittir. Bugün büyük buluşların arkasında bakın, belki de o şirketin artık içerisinde onun hissedarı, yani onun torunlarının hissesi dahi yoktur. O yüzden hep derim, arkadaşlar, fırsatın kazası olmaz. Namazın bile kazası olur, fırsatın kazası olmaz. Girişimcilik böyle bir şeydir. Fikir böyle bir şeydir. Az önce öğrenci arkadaşlarla da konuştum. Hayallerinizin peşinden amasız ve amansız gidin. Fikirleriniz eğer meyveye, meyveye duracaksa uygun iklimde, uygun ekosistemde filizlenecek. O ekosistemi bulduğunuzda sımsıkı, sımsıkı sarılın. Güçlü ve filizlenen fikirler diliyorum hepinize.